Evet, şimdi parçalı fonksiyon ve mutlak değer fonksiyonu alakalı temel bilgilerimizi verelim. Şu notları mutlaka alın arkadaşlar. Ne diyor? Kritik noktada fonksiyonun türevi sorulduğunda diyor önce sürekliliğe bakılacak. Süreksizse zaten türevsiz diyeceksiniz ama sürekliyse de sağ ve sol türevlerin birbirine eşit olması halinde burada türevlidir diyeceğiz. Kritik nokta haricinde bir türev aradığında tanımlı olduğu bölgede türev alınır. Yani fonksiyonun o söylediği nokta hangisiyse orada normal kuralının türevini al, geç. Mutlak değerle alakalı şöyle bir pratiğimiz var, ondan bahsedelim. Mutlak değer fonksiyonu için sıfır yapan noktaları biliyorsunuz kritik noktalardır. Eğer bu noktalarda türev soruluyorsa tabii ki önce yine neye bakılacak? Sürekliliğe bakacak. Sürekli değilse zaten türevli değildir. Ama sürekli ise de sağ ve sol türevlere bakacağız. Şimdi mutlak değerin içini sıfır yapan değerlerde genellikle türev yoktur. Aslında bu cümle genellikle dediği için arkadaşlar bakın genellikle yoktur. Yani illa da yoktur demiyoruz. Sadece şöyle bir bilgi verelim arkadaşlar size. <clears throat> X eksi a'nın eğer birinci kuvveti varsa ki bu a noktasında fonksiyon kırıldığı için zaten burada çoğunlukla türev yoktur bakın. Ama bu mutlak değerin içerisinde x eksi a'nın karesi varsa, x eksi a'nın kübü varsa aslında içini sıfır yapan nokta a noktası oluyor burada. Yani bunu çoğaltabilirim. X eksi a'nın dördüncü kuvveti falan oluyorsa arkadaşlarım, yani o n birden büyük bir tam sayı olduğunda içini sıfır yapan nokta ki bu o denklemin kritik noktası olur. Verdiği fonksiyonun kritik noktası olur. Kritik noktanın kuvveti 1 olduğu zaman türevi yoktur. Çünkü kırılma noktası olur. Ama kuvveti birden fazla olduğu zaman 2, 3, 4, 5, 6 gibi birden büyük bir tam sayı olduğu zaman da arkadaşlarım o da fonksiyonu o bahsedilen içini sıfır yapan noktada işte ne oluyor? Şöyle bir teğetten bahsediyor ya da şöyle bir teğetten bahsediyor o noktada. Dolayısıyla oralarda fonksiyonun bir kırılma noktası yoktur. Bir teğet çizilebilir ve o çizilen teğet de arkadaşlarım her zaman x eksenine paralel olduğu için x eşittir a noktasında türev vardır ve sıfırdır diyoruz. Bakın ikisini birbirinden iyi ayırt edin. Kuvvet 1 olduğu zaman kırılma noktası oluyor. Teğet çizemiyorsun. Ya da çizdiğin teğetler birbirinden farklı geldiği için diyelim. Hani bir teğet çizip bir eğim olacaktı. Orada türev yoktur. Ama n sayısı birden büyük bir tam sayıysa 2, 3, 4, 5 gibi sayılarsa bu noktalarda fonksiyon x eksenine teğet oluyor. Çizdiğiniz teğet de x eksenine paralel oluyor. Dolayısıyla eğimi de sıfıra eşit oluyor. Yani n birden büyük bir tam sayı olduğunda türevi vardır ve bu türev sıfıra eşittir eğer aklınızda tutabilirseniz.
Şimdi gelelim bundan önceki anlattığım derste bu dersimizde <clears throat> verdiğimiz bilgileri kullanmaya. Şimdi bakın ne diyor? Her x gerçel sayı için türevli. Yani sana diyor ki bak ne demiştim? Türevli ise süreklidir. Yani türevli olduğu zaman süreklilik şartı sağlanmıştır. Demek ki A noktasındaki sağdan limiti olan a kare artı 3a artı b fonksiyonda x gördüğüm yere a yazdım. A'nın solundaki limit değeri eksi a artı 4'e ve A noktasındaki görüntü bu aynı zamanda A'nın görüntüsüdür. Çünkü A'ya eşitken de bunu kullandığım için bunlar birbirine eşit olacakmış. A kare artı 3A artı B eşit olacak. Eksi A artı 4'e. Dursun. Bu türevli olduğu için süreklilik sağlanmıştır. Süreklilikten elde ettiğim bilgi. Peki türevli olduğu içine göre bu A noktasının sağdan ve soldan türevlerin A noktasının sağında ve solunda aldığım türev değerleri eşit olacak. A'nın sağında şunun türevini alacağım arkadaşlar. Onun türevi 2x artı 3'tür. A yazarsam 2a artı 3 elde ederim. A'nın solundaki türevinden bahsediyorum. Şuraya türev işaretini koyalım. Burada da <clears throat> doğrusal bir fonksiyon olduğuna göre eksi 1 elde ederiz. O halde 2a artı 3 eksi 1'e eşittir. 2a eksi 4'tür. A da eksi 2'dir diyoruz. Arkadaşlarım A'yı eksi 2 bulduğuma göre getireyim şurada A'nın yerine eksi 2 yazayım. 4 eksi 6 artı B. Eksi 2 yazarsam burası 2 yaptığına göre 6. Buradan eksi 2 gelir. Onu da karşıya atarsam B'yi de ne buldum? 8. A'yı eksi 2 buldum. B'yi de 8 bulduysam çarpımı eksi 16. Ya şu 4 işlem kısmını boş verin. Soruyu anlayın. Türevli demiş. Türevli olması sürekli demek. Demek ki A noktasının kritik noktanın sağındaki solundaki limit değerler ve görüntüsü birbirine eşit 1. Oradan şu denklemi oluşturduk. Demek ki bu kritik noktadaki sağ ve sol türevler birbirine eşit. Oradan da bunu oluşturduk. İşte şunun türevini aldık. Bak burayı verdi. Burada A yazdık. 2 artı 3. Şuranın türevini aldım. Eksi 1. Sabit olduğu için herhangi bir şey yazmanıza gerek yok. Bunların da birbirine eşit olması gerekiyor. Türevli dediğine göre yani bu noktanın sağındaki ve solundaki türev değerleri birbirine eşit olacak. Yani mesele demek ki arkadaşlar bilgiyi iyi kullanabilmek. Devam. Fonksiyonun türevsiz olduğu noktaların apsisler toplamı nedir? Fonksiyon nerelerde türevsiz oluyordu? Süreksizse türevsizdi. Tanımsızsa türevsizdi. Kırıldığı yerse, uç noktaysa, yani fonksiyonun tabii en geniş tanım aralığındaki uç noktalarda türev yok. Türev var. Ama tanımının bittiği yerlerde zaten tanımsızsa ki kök x fonksiyonunda bunu anlatmıştık. Oralarda türevsizdi. Ya şimdi bu arkadaş öyle bir parçalı fonksiyon değil. Süreksiz olacağı noktalar yok. Aslında fonksiyon dediğine göre zaten bu arkadaşımızın tanım kümesinden ben 2'yi eksi ve artı 3'ü ne yapacağım? Çıkartacağım. Yani burayı 0 yapan, burayı 0 yapan değerleri çıkartacağım. Niye? Çünkü fonksiyon demiş. Fonksiyon olabilmesi için paydayı 0 yapan değerlerde tanım aralığından fonksiyonu çıkarmalıyım. Yani bu fonksiyon Reel sayılardan 2'yi, eksi 3'ü ve artı 3'ü çıkarttığın zaman tanımlıdır zaten. Buralarda fonksiyon tanımsızsa eğer tanımsız olduğu yerlerde sen bu arkadaşa t çizebilir misin? Çizemezsin. Çünkü oralarda fonksiyon yok zaten. Dolayısıyla t çizemezsen bir eğimden bahsedemezsin. Eğimden bahsedemezsen bu arkadaşımızın türevsiz olduğu noktalar işte bu 3 noktalardır. Bunları toplarsak kaç gelir? 2 gelir. Yani bu soruda sana sorulan şey ne? Fonksiyon nerede tanımsız oluyor? Yani fonksiyonun görüntüsünü bulamadığımız noktalar. Kim bunlar? 2, eksi 3 ve artı 3. Zaten ben bunu tanım kümelerinden atmam gerekiyor. Fonksiyon diyebilmem için. Fonksiyon dediğime göre demek ki bu arkadaşın bu noktalarda görüntüsü yok. Görüntüsünün olmadığı yerde sen buna teğet çizemezsin. Bir eğimden de bahsedemezsin. Dolayısıyla bu noktalarda türev yoktur. Bunları toplayacağız. Gelelim buna. Köklü fonksiyon. Bakın x kare eksi 1'in sıfırdan büyük ve eşit olması lazım. Hemen bu eşitsizliğimizi çözelim. X eksi 1 ve artı 1'dir. Artı eksi artıdır. Artı 1 ve sağına doğru, eksi 1 ve soluna doğru bir fonksiyondan bahsediyor. Bakın 1 için 0 artık böyle gider. Eksi 1 için 0 o da böyle bir grafik oluyordu galiba bunlar. Şimdi arkadaşlarım bu arkadaşın şu eksi 1 ve şu eksi 1 ve artı 1 değerleri tanım aralıklarının uç noktaları. Yani ben buradan bir sürü buna ne çizebilirim? Şöyle t çizebilirim. Bir sürü t çizersen orada ne yoktur? Eğimden bahsedilemez. Bir t çizip bir eğimden bahsedecektik. O zaman eksi 1 ve artı 1 de fonksiyonun neyi yok? <clears throat> Türevi yok. Aşağıdakilerin hangisinde türev yoktur dediğine göre cevap 1'dir. Ha bak şimdi bunu bir de şöyle değerlendir. Ya bu arkadaş x kare eksi 1'in 1 bölü 2. kuvveti değil mi? Ben bu arkadaşın türevini alsam 1 bölü 2 başa düşer. X kare eksi 1'in eksi 1 bölü 2. kuvveti. İç kısmının türevi de 2x'tir. Köklü fonksiyonların türevlerine bir gidin bakın arkadaşlar. Bileşke kısmında anlattım. İkileri sadeleştirirsem şöyle x bölü kök içerisinde x kare eksi 1. Şimdi bu arkadaşın türevi bu. Şimdi sen buna diyebilir misin bu arkadaşın bir noktasındaki bir saniye arkadaşlarım şu şeyi doğru gösterelim. F türev x bu. Şimdi ben sana desem ki f türev 1 nedir desem bak şura tanımsız gelir. Ya da f türev eksi 1 nedir desem tanımsız gelir. Zaten türevini alıp da noktaları yerine yazdığında görüntüyü bulamazsın. Eğimi bulamazsın. Bir eğim değeri gelmez. Ha biz ne diyoruz buna? Arkadaşım buralar tanım kümesinin uç noktaları. Yani orada bir sürü teğet çizersin. Çünkü türev çizilen teğetin eğimi demekti. Hep aynı yere geliyorum bakın. Yani aslında bütün anlattığım her şey şu. Türevin tanımı A noktasından çizilen teğetin eğimi. Bu cümleyi kuramadığın her yerde türev yoktur. Bu cümleyi kuramadığın her yerde türev yoktur. İşte bu cümleyi nerelerde kuramazsın? Teğet çizemediğin, çizdiğin teğetlerin birbirine eşit olmadığı, fonksiyonun tanımsız olduğu, kırılma noktalarında, uç noktalarda. Ama uç noktalarla alakalı detay verdim. Mesela bu fonksiyonun Bana dese ki ey kardeşim şurası 5 noktası. Ey kardeşim şurası işte kaç olsun, atıyorum 6 noktası. 5'e karşılık gelen değer 6'ya karşılık gelen değer. Sadece şuraya alsa ha bu noktalarda bu fonksiyonun türevi olur mu? Olur. İşte uç noktalarda buna dikkat edin demiştim. Niye? Çünkü bu noktadan sonra fonksiyonun gidişatı belli. Çizeceğin teğet bir tane olur. Çünkü bu noktadaki türev değerlerini alırken sadece nereden gelirsin 6'ya? Soldan gelirsin. 5'e nereden gelirsin? Sağdan gelirsin. Bunlar önemli detaylar. Fonksiyon x eşittir 1 için türevi kaçtır diyor. Önce neye bakacağım? Sürekliliğe. Herhangi bir kritik noktada, ki burası kritik nokta. Kritik noktada sana türev sorulmuşsa önce süreklilik. Ön aşama. Hani ben bunu öğrencilerime şöyle anlatıyorum derste. Hani biraz daha böyle günlük hayattan örnek veriyorum. Sizin bir üniversite sınavına, üniversiteyi kazanabilmeniz için, üniversitede okuyabilmeniz için önce üniversite sınavına girmeniz gerekir. Bakın bu gerekli bir şarttır. Peki üniversite sınavına girmeniz sizin üniversitede okumanıza yetiyor mu? Tabii ki yetmiyor. Onu bir de kazanmanız gerekiyor. Ama siz eğer üniversitede okuyorsanız o zaman şu aşamalardan geçmişsiniz demektir. Yani hem sınava girmiş hem de orayı kazanmışsınız demektir. Şimdi burada sınava girmeyi süreklilik gibi düşünün. Gereken bir şart. Sınavda başarılı olmayı yine gereken bir şart olarak alın arkadaşlar. Üniversite okumayı da türev gibi düşünün. Üniversitede okuyorsam demek ki bundan önceki şartları yerine getirmişim demektir. Yani sürekli türevliyse fonksiyon süreklilik şartı yerine getirilmiş ve fonksiyon orada tanımlı demektir. Ha süreklilik yeter mi? Yani benim sınava girmem, üniversitede okumama yeterli mi? Yetmez. Süreklilik yetmez. Gerekir mi? Gerekir. Üniversitede okuyabilmem için o sınava girmem gerekir. Bilmiyorum anlatabildim mi? Şimdi fonksiyonun x eşittir 1 için türevi kaçtır? Önce sürekliliğe bakacağım. 1'in sağındaki limitte şunu kullanıyorum. 1'i yerine yazarsam 4. 1'in solundaki limitte şunu kullanıyorum. 1'i yerine yazarsam 2. Bak hiçbir şeye bakmana gerek yok. Fonksiyon sürekli değil. Süreksizse türev için yok deme yeterli. Bakın ne kadar basit. Bilgi varsa aslında kolay. Süreksizse türevsiz. Yani sen sınava girmemişsin ey kardeş. Sen sınava girmediğin bir sezonda o yıl üniversiteyi kazanabilir misin? Hayır. Süreksizsen türevsizsin. Bitti. 2 ile 5 arkadaşlarım buraya dikkat edin. Açık aralık yani 2 ve 5 değerlerine bakmayacaksınız. Yani bu şöyle kapalı olsaydı bakacaktım. Ama kapalı değil, açık aralık, bunlara bakmayacağım. Türevsiz olduğu noktalar. Bakın şurada fonksiyonun neyi yok? Limit yok. Limit yok, süreksiz. Süreksizse türevsiz. Fonksiyon burada ne yapmış? Kırılmış. Sağ ve sol türevleri birbirinden farklı. Ama sürekli mi? Evet. Yani fonksiyonun sürekli olup da türevsiz olduğu noktayı sorsaydı 2. Mesela 3 noktasında, yani apsisi 3 olan noktada fonksiyon kırılmış yine türevsiz. Dolayısıyla burada kaç noktada türevsiz? 3 noktada. Kim? 1'de, 2'de ve 3'te.
Peki nedenleri neler? 1'de limit yok. Süreksiz, süreksizse türevsiz. 2'de süreklilik var ama kırılmış. 3'te süreklilik var ama kırılmış. Yani 2 ve 3'te sürekli olduğu halde türevsiz. Bir de limiti olmadığı için süreksizlik var, o yüzden türevsiz. Yani nedenlerini de bilirseniz bazen böyle sorularla da karşılaşıyoruz. Verilen işte 2, eksi 2 ile 5 aralığında fonksiyon hangi noktalarda, hangi apsis tam sayı olan apsis değerlerinin hangisinde işte ne yapmış fonksiyon sürekli olduğu halde türevsiz. Yani bir noktasında süreksiz türevsiz. Yani onu sormuyor. 2 ile 3 soruyor sana. Ama bu soru için bütün bu apsis değerlerinin toplamı 6'dır. X eşittir 1 noktasındaki türevi bu noktadaki limitine eşittir. 1 noktasındaki türevi fonksiyonun bir noktasındaki türevi. Demek ki bir noktasında fonksiyonun neyi olacak? Türevi olacak. Bir kere kardeşim bak senin fonksiyonun bir noktasında kırılıyor. Şöyle bir kırılıyor. Yani burada türevi yok. Dolayısıyla bunu ele. Peki şu arkadaşın tanım aralığına bakalım. 2 eksi x'in sıfırdan büyük eşit olduğu yer 2 büyük eşittir x ya da x küçük eşittir 2. Yani bu arkadaşınız da 2 noktasından işte tam olarak bilmiyorum ama herhalde şöyle bir fonksiyon mu oluyor? Şöyle bir şey oluyor herhalde. <clears throat> 0 için şuradan 2'den geçecek falan filan. Negatif değerler verdikçe de artan bir değer alacak. Y değerleri büyüyecek. Şimdi bu arkadaşın türevini alacak olursam yani 2 eksi x'in 1 bölü 2. kuvveti diyelim. 1 bölü 2'yi dışarı alalım. 2 eksi x'in eksi 1 bölü 2. kuvveti içinin türevinden eksi 1 sonuç eksi 1 bölü 2 çarpı kök içerisinde 2 eksi x şeklinde çıktı. Peki türevi bu. Şimdi 1 yazarsam eksi 1 bölü şurası 1 2 eksi 1 bölü 2 türev değeri. Peki bir noktasındaki limit ne? Bakın buradaki limit alırsanız x yerine 1 yazarsanız yani herhangi bir tanımsı yapan nokta değil. Fonksiyonun bir noktasındaki limiti 1 geliyor. Bu bundan farklı mı? Evet. Türevi limitine eşit olsun diyordu. Türevi var. Eksi 1 bölü 2. Limiti de var 1. Ama türevi limitine eşit değil. Bu da aradığım şey değil. Bunu da eledim. Geriye sadece bu kaldı. <clears throat> Şimdi bunun ne yapalım? Bir noktasındaki önce limitini alalım. 1 yerine yazarsam yukarısı 2 aşağısı 1, limit değeri 2 geldi. Tamam, limiti 2. Türevi de 2 geldiyse eyvallah. Peki fonksiyon ne? Fonksiyon da arkadaşlarım 4 eksi 2 üzeri x eksi 1. Şimdi türevini alacağım. Sabitin türevi 0. Şu eksi 1 başat 2x üzeri eksi 2. Yani 2 bölü x kare türevi geliyor. 1 yazarsam o da 2 geliyor. Fonksiyonun bir noktasındaki türev değeri de 2. Limit ile türev değerleri birbirine eşit geldiğine göre bir noktasındaki limit ile türevinin eşit olduğu fonksiyon kim burada? Yalnız 1. <clears throat> Soruları iyi ayırt edin. Bak soruda ne sorduğuna dikkat edin. Orada türev vardır yoktur demiyor size. Ha, üçüncü öncülde zaten türevi yok. Türev olmadığı için zaten bir noktadaki görüntüye eşit olması mümkün değil. Onu direkt eledik. 2'de burada türevi de var, limiti de var ama birbirinden farklı. Bana eşit olduğu yeri sorduğu için eledim. <clears throat> Birinci fonksiyonda limitime baktım 2, türevime baktım o da 2. Aradığımız şey bu.
Süper bir soru. Sorunun ne sorduğunu anlamamız gerekiyor. Bakın sorunun ne sorduğunu anlamamız gerekiyor. Bu fonksiyonumuzun türevsiz olduğu noktalar eksi 2 ve artı 2'dir. Ama zaten fonksiyon olduğu için fonksiyonun tanım aralığından eksi 2 ve artı 2'yi çıkartacaksın. Yani senin birinci fonksiyonunda fonksiyonun tanım kümesinde eksi 2 ve artı 2 yok arkadaşım. Yok. Bunlar yok. Oralarda fonksiyon tanımsız, türevsiz. Ama sana şunu soruyor bak. Bir fonksiyon en geniş tanım kümesinde sadece iki gerçel sayı için türevsiz. En geniş tanım kümesinde. Yani fonksiyonun eksi 2 ve artı 2 için evet türevi yok ama bu senin tanım kümende zaten yok. Orada olmadığı için tanımsız. Ama senin tanım kümende türevli olduğu ama tanım kümesinde olduğu halde türevsiz olduğu yeri soruyor. Bakın cümlemi bir daha tekrar ediyorum. Tanım kümesinde olduğu halde türevsiz olduğu noktaları soruyor. Eksi 2 ve artı 2 bu fonksiyonun tanım kümesinde zaten değil. Oradaki türevi de sormuyor sana. Bunu eledim. Peki arkadaşlar, evet bu aradığım fonksiyon bu gibi sanki. Bu arkadaşın içinin ne olması gerekiyor? Pozitif olması gerekiyor. Eksi artı 1 benim bulacağım kökler. Hemen fonksiyon nerede tanımlanıyor bir bakayım. Artı eksi artı arkadaşlar 1 eksi 1'in de soluna. Tanım kümesi neresi bakın. Eksi sonsuzdan eksi 1'e kadar bileşke artı 1'den artı sonsuza kadar. Güzel. Ama bu eksi 1 ve artı 1 her ne kadar tanım kümesinde olsa bile bu noktalarda türev var mı? Yok. Tanım kümesinde olduğu halde türevsiz yapan nokta mı? Evet. Kim? Eksi 1 artı 1. Tanım en geniş tanım aralığında olduğu halde türevsiz olduğu iki noktadan bahsediyordu. Böyle fonksiyonlara çift türevsiz fonksiyon adı verilirmiş. O zaman bu söylediği bu şarta ne yapıyor? Uyuyor arkadaşlar. Güzel. Gelelim h fonksiyonumuza. Önce fonksiyon nerede tanımsız? Fonksiyon 1'de tanımsız. Yani 1 için bahsetmiyoruz bakın. Yani fonksiyonun 3. fonksiyon için kullanıyorum ben bunu. H fonksiyonunun tanım aralığını söylüyorum arkadaşlar. Sıfırdan nereye kadar? Artı sonsuza kadar gidecek ama buradan da 1'i çıkartacağım. Yani 1 için sormuyorum çünkü tanımında 1 yok. Ama 0 için soruyorum, evet. Dolayısıyla şunun türevini aldığınız zaman 1 bölü 2 kök x geldiği için evet orada bir noktada fonksiyon tanımsız olur. Hocam bunun da türevini aldığımız zaman 1 için türevsiz geliyor ama o tanım aralığında yok. Yani tanım aralığında olduğu halde türevsiz olduğu noktalara çift türevsiz fonksiyon adı verilmişim. Dolayısıyla burada sadece bir tanesinde bulamıyorum. Tanım aralığında 0 var ama 0'da fonksiyon türevsiz. Bir tane bulabildim. İki tane olsaydı tanımı uyardı. İki tane olmadığı için bunu da eledim. O zaman sorumuzun cevabı yalnız 2'dir. Bakın çok güzel bir soru. Tanım aralığında olduğu halde bu tanım aralığındaki iki fonksiyon iki noktada türevsiz olanlara çift türevsiz fonksiyon denirmiş.
Gelelim buna. Bakın bir parçalı fonksiyon çok güzel. Nerelerde türev araştırıyorum? 1'de kritik noktada, 2 ve 0'da. Arkadaşlarım şunlar için herhangi bir çalışma yapmama gerek yok. Çünkü 2 ve 0 ne değil? Fonksiyonun kritik noktası değil. Kritik nokta 1. 1'in sağında hep kural olarak x eksi 2, solunda 2x kare eksi 3x'i kullanacağım. 1'in solundaki noktalardaki türev değerinde kullanacağım değer 4x eksi 3. Ne yaptım? Türevini aldım. 1'in sağındaki türev değerinde hep ne kullanacağım? 1'i. Mesela 2. 1'in sağında o halde türev 1 bitti. Çünkü türev sabit çıktı. Bak başka bir şey yapmıyorum. Ama 0 için nereye kullanacağım? Şu tarafta olduğu için 0 noktası. 1'in solundaki türev değerinde 4x eksi 3'te 0 yazarsam o da eksi 3. Bu da bitti. Şimdi bunlar kritik nokta değildi. Kalemimin rengini değiştiriyorum. Neye bakıyorum şimdi? Bir noktasında önce fonksiyon sürekli mi? Çünkü kritik noktada türev sorulduğu zaman özellikle parçalı ve mutlak değerde önce sürekliliğe bakacağım. 1'in sağındaki limite bakıyorum. Şunu kullanacağım. Eksi 1. 1'in solundaki limite bakacağım. Bunu kullanacağım. Orada da 1 yazarsam o da eksi 1. 1'deki görüntü o da eksi 1. Evet sürekli. Süreklilik yetiyor muydu? Hayır yetmiyor. Bu gereken bir şart. Üniversitede okuyorsan eğer, ya üniversitede okumak istiyorsan sınava girmen gerekiyor. Ama sınava girmiş olman üniversite okumana yetiyor mu? Tabii ki yetmiyor. Kazanman gerekiyor. Bir de böyle bir şartım var. Yani türevli olabilmesi için süreklilik gerek şart. <clears throat> Tamam biz bu gerekliliği sağladık. Yeter şart mı? Hayır değil. Hani matematikte sık sık söyleriz. Gerek şart ama yeter şart değil. Dolayısıyla süreklilik gerek şart. Evet bu şartı sağladık. Yetiyor mu? Yetmiyor. Şimdi birin sağındaki türevde bunu kullandık. 1'e eşit. 1'in sağındaki türev 1'e eşit. 1'in solundaki türev burayı verdiği için 4x eksi 3 dedik. Orada 1 yazarsam oradan da ne gelecek? 1 gelecek. Sağ ve sol türevler de eşit olduğuna göre o türevde vardır ve 1'e eşittir diyebiliriz. Bakın kritik noktadaki türev değerini söylemek için önce süreklilik aşamasını geçtim. Tamam sürekli. Bu yetmezdi. Sağ ve sol türevlerin de eşit olması gerekiyordu. Onu da sağladık. O zaman burada fonksiyonun türevi vardır ve bu türev bulduğum şu sağ ve sol türevler eşittir dedik. Dolayısıyla bunların toplamından da arkadaşlarım eksi 1 sayısı geldi. Fonksiyonun türevsiz olduğu noktaların apsisleri toplamı. Bakın 2 mutlak değer x eksi 3 artı şundan mutlak değerini parçala. Mutlak değer x eksi 2 ve mutlak değer x artı 2. Bu söylediklerim mutlak değerin özelliği. Hani mutlak değer içerisinde x eksi a ve x eksi b diye çarpanlar varsa bunları ayrı ayrı mutlak değerler çarpımında ne yapabiliyoruz? Yazabiliyoruz. Peki arkadaşlarım 3 noktasında fonksiyonun tek katlı kökü var. Kırılma noktası olur. Yine burada x eşittir 2'de. Yine şurada x eşittir eksi 2'de. Bakın buralarda fonksiyonumuzun hep bir kökü vardır. Kırılma noktaları olur. Dolayısıyla türev olmaz. Mutlak değerle alakalı ne demiştim size? X eksi a'nın n'inci kuvvetinde kuvvet 1 olduğu zaman kritik noktanızda türev yoktur.
Ama kuvvet yani n sayısı birden büyük 2, 3, 4, 5, 6 gibi olduğu zaman oralar kırılma olmaz. Türev hep olur ve o türev hep sıfıra eşittir. Burada hepsi tek katlı. Demek ki hiçbirinde türev yok. Şimdi bunları toplarsam cevap ne gelir? 3 gelir. 3, eksi 2 ve artı 2'yi topluyorum. Şu bulduğum x değerlerini. Bunların hiçbirinde türev yok. Hepsinde kırılıyor fonksiyon. Bakın burada da ne yapacağız? 3 noktasındaki türevi soruyor. Kardeşim bunun kritik noktası mı? Değil. Bunun kritik noktası mı? O da değil. Kritik olmayan bir noktada ne sürekliliğe bakarım ne kırılmasıdır, hiçbir şeye bakmam. Fonksiyonun o noktadaki kural neyse ona bakarım. Şimdi 3'ü yerine yazdığın zaman bu arkadaş pozitif olduğuna göre 3 noktası için oradaki kural x kare eksi 4. 3'ü yerine yazdığım zaman burası negatif olduğuna göre oradaki fonksiyon eksi 2x artı 3. Fonksiyonu düzenlersem x kare eksi 2x eksi 1. Değil mi? <clears throat> Bir saniye. Şurası arkadaşlar 3 yazdığım zaman negatif oluyor. Önüne eksi alacak. 2x eksi 3 olacak. Şurayı doğru yapalım. Bir daha baştan alayım arkadaşlarım. Orada gözümden sanki bir şey kaçtı. Şurası pozitif olduğu için x kare eksi 4. İkincisine bakıyorum. 3'ü yerine yazdığım zaman negatif olunca önüne eksi alacak. 2x eksi 3 olacak arkadaşlarım. X kare artı 2x eksi 7 şeklinde bir fonksiyon alırsınız. 3 noktası için konuşuyorum. 3 noktasındaki fonksiyonun kuralı bu çıkar. Türevini alırsam 2x artı 2'dir arkadaşlarım. Ve 3 yazarsam 6 2 daha 8'i elde ederim. Bak hiçbir şeye bakmadım. Ne sürekliliğe baktım ne hiçbir şey. Niye? Kardeşim burası sorunlu olan bir nokta değil. Sorunlu olmayan bir noktada ben türev araştırıyorsam aynı limitte olduğu gibi. Aslında orada sadece fonksiyonun kuralını belirleyip türev alıp o noktayı yerine yazman yeterli. Süreklilik aşamasına gerek yok. Gelelim buna. Tüm reel sayılarda türevli. He. Ya kardeşim bu bir polinom fonksiyon. Payında ve paydasında polinom ifadeler var. Eğer bu arkadaş türevsiz olacaksa şurayı sıfır yapan bir değer olacak. Yani ya buradan iki tane kök gelecek. Diskriminantı pozitif olacak. İki noktada türevsiz olacak. Çünkü tanımsız yapacak. Orayı sıfır yapan x değerleri demek diskriminantın pozitif olması demek. İki tane x geliyorsa diskriminant pozitifse 2x gelir. 2x sıfır yapar. Dolayısıyla tanımsız olur. Ya da buranın diskriminantı sıfıra eşit olursa arkadaşlarım o nokta tek bir nokta gelir. Aslında iki katlı iki kök vardır ama çift katlıdır değil mi? Yani çakışık iki kök vardır. O nokta sıfır yaptığı için tanımsız olur, türevsiz olur. Ama sana her noktada türevli diyorsa demek ki bunu sıfır yapan bir x yok demeye getiriyor. Yani sana diyor ki paydanın diskriminantı sıfırdan küçük diyor sana şu cümleyle. Şu cümlede söylemeye çalıştığı şey o. Paydanın diskriminantı sıfırdan küçük. K kare eksi 4 çarpı 1 çarpı 9 sıfırdan küçük olacak. Eksi artı 6 benim köklerim gelir. Basit bir eşitsizlik sorusu oldu artık. K'nın işareti artı eksi artı. Eksi 6 ile artı 6 aralığındaki kısımda ne olacak fonksiyonumuz?
Diskriminantı negatif geldiği için bu aradaki bütün k değerler için fonksiyon ne olur? Türevli olur. Peki tam sayı olarak kaç farklı tam sayı alır? Eksi 5 değerinden başlar. Nereye kadar? Artı 5 değerine. 5 negatif, 5 pozitif. Bir de 0 alırsa 11 tane değer için diskriminant sıfırdan küçük gelir. Dolayısıyla o fonksiyon da her yerde türevli olur. Gelelim buna. Bakın bir grafik. Artık bütün bilgilerimizi yoğunlaştırdığımız. X eşittir eksi 3 nokta türevi yoktur. Tabii ki. Niye? Süreksiz. Daha doğrusu limitsiz. Limitsizse süreksiz, süreksizse türevsiz, doğru. Eksi 2 noktasında bak kırılmış. Böyle teğet çiz, şöyle teğet çiz, şöyle teğet çiz. Bir teğet çizecektin. Birden fazla teğet çiziyorsan türev yok demiştim. Kırılma noktasında burada türev yok. Eksi 1 noktasında bak açık. Tanımı yok. Tanımsız olduğu bir yerde teğet çizemezsin fonksiyonu. 1 noktasında yine limiti yok. Limit yoksa süreksiz, süreksizse türevsiz. 2 noktasındaki türev sıfıra eşittir demiş. Arkadaşlar 2 noktasındaki görüntü sıfıra eşittir. Halbuki buradan çizdiğiniz teğetin bakın şöyle bir değeri vardır. Pozitif bir sayı gelir. Çünkü şu da o x'te dar açı yapar. Tanjantın 0 ile 90 derece arasındaki değerinden de pozitif bir sayı gelir. Dolayısıyla türevi pozitif bir değerdir. Sıfıra eşit midir? Hayır, bu bilgi yanlıştır. Gelelim bu arkadaşımıza. Eksi 2 noktasındaki türev 24'e eşit. Arkadaşlar 1 noktasındaki fonksiyonumuzun sağında kullanacağım değer kuralı 3x kare artı 1, solunda kullanacağım değer 2x küp artı 2'dir. 2x küp artı 2'dir. Eksi 2 1'in sol tarafında olduğuna göre bunun kuralını, yani ki onun türevi 6x karedir. Şunun türevi de 6x oluyor değil mi? Eksi 2 yerine yazarsam 24'ü elde ederim. Peki 2 noktası da 1'in sağında, oradaki türevde de bunu kullanacağım. O da 12 geliyor. Peki 1, 2 doğru. Acaba 3 doğru mu? Yani bir noktasında türev yoktur demiş. Şimdi bir noktası kritik nokta. Hemen sürekliliğe bakıyorum. 1'in sağında şunu kullan. Ne geldi? 4. 1'in solunda bunu kullan. Yaz 1'i yerine 4. Fonksiyonun bir noktasındaki görüntü eşitlik aşağıda olduğu yer yazını o da 4. Sürekli. Süreklilik türev için yetiyor mu? Tabii ki yetmiyor. Bir noktasının sağındaki türev değeriyle bir noktasının solundaki türev değerine bakacağım. 1'in sağındaki kural 6x, 1'i yazarsam cevap 6. 1'in solundaki türev kuralım 6x kare, 1 yazarsam o da 6. Bunlar da eşit. O zaman sağ ve sol türevler de eşit olduğuna göre fonksiyonun bir noktasındaki türevi vardır ve cevap 6'dır. Çünkü süreklilik de sağlandı. Bir noktasındaki sağ ve sol türevler de birbirine eşit geldi. Türev vardır ve 6'dır. Ne demiş? Yoktur demiş. O halde bu yanlış. O halde 1 ve 2 doğrudur. Diğerleri yanlıştır diyorum arkadaşlar. Bakın bu iki ders çok önemliydi. Bundan önceki dersim ve bu dersim umarım faydalanmışsınızdır.